Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takım ruhu nasıl yükseltilir? Bugün bunu göstereceğim sizlere. Bununla ilgili çok fazla D M geldi Instagram Serdar Coşar'dan. İlk önce bunu çekeyim dedim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi takım ruhum yetmiş altı. Ben ilk önce şunu yapmamız gerekiyor. E, oyunda hızlı kontra atak mı? Uzun top kontra mı? Açıkta mı oynayacağız? Uzun top mu? Top çevirme oyunu mu oynayacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor ve buna uygun teknik direktör seçmemiz gerekiyor. Teknik direktörleri de hemen şöyle geri geliyorum, onu da göstereyim nereden seçildiğini. Sözleşmeler kısmında hem oyuncu alabiliyorsunuz hem de teknik direktör alabiliyorsunuz. Tıkladım sözleşmeler kısmına. Özel oyuncu listesi bu coins ile açılan oyuncular. Standart oyuncu G P ile satılan e, normal oyuncular. E, menajer listesinde de G P ile satılan menajerler. Bakın ben Ripa'yı aldım. Ripa'nın burada gördüğünüz gibi uzun topla kontrası seksen görünüyor. Şunu da söyleyeyim. Teknik direktörlere kalkıp da beş yüz bin altı yüz bin G P vermenize gerek yok. Maksimum yüz yüz on bin, maksimum yüz elli bin vermeniz yeterli. Örnek veriyorum, Deschamps'ı görüyorsunuz. Hem uzun topla kontrol atak hem de açıkta hem de uzun top taktiğinde oynayabiliyor. Ben şimdi örnek veriyorum ki uzun topla kontra oynayacağım. seksen gördüğünüz gibi. Anlaş demiyorum, zaten aldım çünkü Ripa'yı ben. Alındı olarak görünüyor. Geliyorum buraya arkadaşlar, takım oyununa geleceğim. Hemen geri gelelim. Detaylı bir şekilde göstereceğim. Hatta bir oyuncuyu da fullleyeceğim hemen. Oyun planı dediğimizde oyun planı bir diyelim. Burada menajerimizi seçtik. Zaten menajer bilgisini görebiliyorsunuz. Uzun topla kontra. Menajer değişikliğini de buradan yapabiliyorsunuz. Bir önceki Granero'ydu. Şimdi Ripa'yı aldık arkadaşlar. Hemen buraya geldiğimizde takım oyun tarzı. Şu anda uzun topla kontrayı ben seçtim. Burada top çevirme ya da hızlı kontra atak olabilir. Bunu uzun topla kontra seçiyorsunuz. Bu menajerle oynayacaksanız. Ama örnek veriyorum ki Zitler'i aldınız. Zitler'de hızlı kontra atak daha iyi. Hemen hızlı kontra atağı seçiyorsunuz. Bu yıl oyunda şöyle bir güzellik var. Dizilişi istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok büyük bir artı. Bütün dizilişleri de deneyeceğiz. Bir bakacağız hangisi daha iyi daha kötü. Birlikte kontrol edeceğiz. Şimdi ben dizilişimi bu şekilde yaptım. Şimdi gelelim yetmiş altı takım ruhu diyor gördüğünüz gibi. Bunu nasıl yükseltebiliriz? Oyunculara e, menajerin uyumluluğunu basarak yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Takımım kısmına giriyoruz. Ben bugün Neymar'ı yükseltmek istiyorum. Oyuncular kısmına geliyoruz. Çok önemli de bir şey söyleyeceğim. Aman dikkatli dinleyin. Seviye diyorum. Birazcık kedim e, huysuz bu aralar. Şimdi dört bin bastım. Bir daha bastım dört bin. iki ya da şöyle bir tane de bin basalım. İleri dedim arkadaşlar. İleri dediğim an hemen basıyorum.
Ve şu anda Neymar'ı yükseltmiş oldum. Neymar'a tekrardan tıkladığımda oyuncu ilerlemesine geldiğimde arkadaşlar şöyle bir şey var. Oyuncu istatistikleri dediğimde bakın burada e, güçlerini yükseltebileceğiniz şeyler, burada da takım oyun tarzını yükseltebileceğiniz şeyler var. O yüzden de burada takım uzun topla kontrada bunu yükselttiğiniz tak kediyi görüyorsunuz. Bunu yükselttiğiniz takdirde ne olacak? Oyuncu teknik direktörle daha uyumlu olacak ve takım ruhu yükselecektir. E, buradan değişiklikleri isterseniz geri atabiliyorsunuz, yani tamamen sıfırlayabiliyorsunuz, haberiniz olsun. E, oyuncu istatistiklerinden de buradan oyuncularını yükseltebiliyorsunuz. Oyuncu güçlerini yükseltebiliyorsunuz. Kıvraklık vesaire. Aynı zamanda ben bilemem diyorsanız burada önerilen kısmında nelere basmanız gerektiğini size destek veriyor. Değişiklikleri at derseniz tekrardan sıfırlayabiliyorsunuz. Önerilerine bastığınız yaptı. İleri dediğinizde de oyuncuyu güçlendirebiliyorsunuz. Gelelim buradaki en büyük kıstasa. Bazı, bunu konsolda da çok fazla hatası yapıldı. Takım oyunu tarzına ellemediniz. Siz bütün özellikleri oyun oyuncu istatistikleriyle yaptınız ve oyuncuyu fulllediniz. Ama ne oldu? Oyuncu teknik direktörü uyumlu olmadı. Oyuncunuz çöp oluyor arkadaşlar. Oyunda maalesef ki teknik direktörle uyumlu olmadığı için e, siz onu kullanamıyorsunuz. Nasıl kullanamıyorsunuz? Uyumlu olmadığı için performansı güzel vermiyor sizlere. Aklınızda bulunsun. O yüzden ilk önce burada takım oyunu tarzı yapabiliyorsunuz. Peki ben neyi kullanıyorum? Açıkça şunu söyleyeyim. Buradan dans, burada bakmaktansa E F Hub yirmi iki diye bir uygulamam var benim, biliyorsunuz ki. Bu tamamıyla Konami ile senkron olan bir e, uygulama. Buradan örnek veriyorum ki şimdi Neymar'a basıyorum. Neymar'ın tabii ki de aynı kartı seçmeniz gerekiyor. Bendeki kartı bu kartı şu anda Neymar. Hemen bakıyorum. Kaç basmam gerekiyor? Long ball kontra diyor. Long ball kontra yirmi beşmiş. Yani ben buna şuradan ayarlamalardan hemen geliyorum. En az seksen beş yapmam gerekiyor. Yani altı kademe teknik direktörle uyumluluk basmam gerekiyor. Ama siz derseniz ki ben uzun top kontra oynamayacağım. Ee, ben out wide, yani açıkta oynayacağım. Sadece bir kademe basmanız yeterli. Burada önemli olan şu haznedeki gördüğünüz yerde seksen beş yapmanız yeterli. seksen beş ve üstü yeterli oluyor. seksen beşin altında kalmamaya çalışın. Ben şunu düşünüyorum. Eğer ki teknik direktör anlamında, yani anlayış anlamında ne yapacağınıza daha karar veremediyseniz amana gözünüzü seveyim, ilk önce oyuncuyu fulllemeyin, bir oynayın. Hangisiyle oynamaya karar verirseniz o şekilde oynayın. Neden? Çünkü örnek veriyorum ki ben uzun top kontrayla bastım ve diğer kalanları da güçleri de buradan bakın. Hangilerine nereye bastığınızda ne olacağını buradan rahatlıkla bakabiliyorsunuz. Buradan bir test yapar, ondan sonra gider oyuna fullersiniz.
Peki en önemli sıkıntı ne? Ben şimdi uzun top kontra geldim, bastım. Diğer özelliklerini bastım. Şu anda bütün güçlerini adamın fullledim. Şu an doksan üç rating oldu. Ama ben sonra ne yaptım? Uzun topla kontra ataktan memnun kalmadım. Ya dedim ben dedim farklı bir teknik direktör alayım. Hızlı kontra yapayım. Hızlı kontrada Neymar'ı aldığımda burada hızlı kontrada kırk kalıyor. Ne oluyor? Hızlı kontra atak teknik direktörü aldığımda bu sefer Neymar o teknik direktöre uygun olmuyor ve ben ikon yani Legendary Neymar'ımı çöp yapmış oluyorum. O yüzden sizden ricam şu. Tabii ki de hani ricam dedim, siz kaybedersiniz. Beni dinlerseniz daha mutlu olursunuz. Çünkü aynı hatayı konsolda yapıp bazı oyuncuları çöp yaptım ben. Haberiniz olsun. O yüzden ilk önce ne oynayacağınıza karar verin. İlk önce ne oynayacağınız ve sistem anlamında hangi diziliş vesaire yapacağınızı tamamıyla kafaya oturtun. Daha sonra fullleyin oyuncunuzu. Şu anda zaten puanlama anlamında bir sıkıntınız yok. Kafanıza göre oynayabiliyorsunuz. Puanlama geleceği zaman o zaman tamamıyla sisteminizi oturtmuş olmanız gerekecektir. Örnek veriyorum ki top çevirme artık garanti kanka diyorsun. Ben top çevirme oynayacağım. Ona göre buradan hemen gelip işte iki kademe, şu anda tabii full durumda olduğu için gelip top çevirme kısmında iki kademe top çevirme bassan doksan yaparsın. Geri kalanı güçlere basarsın. Aklında bulunsun. Bunu da çok önemli bir tüyo olarak vereyim. Hız bastığında dayanıklılık da yükseliyor oyuncuya. Aklında bulunsun. Hızı e, bastığında dayanıklılığı da yükselteceğin için oyunda dayanıklılık çok önemli. Özellikle gördüğün gibi Neymar'ın dayanıklılığı şu an yetmiş bir. Hızlanması yeterli, hızı düşük. Neymar'la genelde falso, işte ne bileyim diğer pasör yetenekleri iyi olduğu için hız basman gerekiyor. Buradan da hızı basabilirsin. Buradan test edebilirsin. Aklında bulunsun, şunu söyleyeyim. dört kademede bir artıyor. Şu anda mesela ilk dört kademede bakın geldiğimde iki iki düşüyor. Gördüğünüz gibi altta. dörtten sonra pardon sekize bir dakika. İlk dörde kadar bir kademe düşüyor. Tekrardan başa geldim. Özür dilerim, bu konuda bir hata yaptım. Bakın normalde bir kademe düşüyor. dörtten sonra iki kademe düşmeye başlıyor. sekizden sonra üç kademe düşmeye başlıyor. on ikiden sonra dört kademe düşmeye, on altıdan sonra beş kademe düşmeye başlıyor. Aklında bulunsun kardeşim. Bu hataları yapmazsan senin açından iyi olur. Çünkü ben böyle çok fazla oyuncuyu çöp ettim. Aklında bulunsun. Sizleri çok seviyorum. Like atarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.